Hayırdır, bu vakitte ne konuşuyorsunuz?
Sen geldin, biz koştuk, hayatın dallarına tutunarak. Sen geldin, biz koşuyorduk, yeni için, yenilenmek için. Sen geldin, biz koşuşturduk şehrin mabetlerine. Sen geldin, geceler aydınlandı. Sen geceleri aydınlatarak geldin.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.
Çaykur, Türkiye'nin gerçek çayı budur. Çaykur, Ramazan'ın gerçek çayı budur.
10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan.
Bank Asya sizlerin de desteğiyle binlerce çocuğumuzun ilkokuldan üniversiteye kadar olan eğitimi için Bir Çocuk Okutuyorum projesini başlatıyor. Bank Asya, eğitimin de yanında.
Bir tadımlık tam doyumluk. Yeni paketleriyle altın kesim lezzetleri evinizde. Şahin, en iyisi ya da hiç.
52 yıldır damaklarınızda aynı tadı bırakmaya devam ediyoruz. Evliya.
Enerji verir, stresi azaltır, zihni açar. Kısacası alışkanlık yapar. Meşhur Adıyaman çiğ köftecisi Ömer Aybak. Lezzetin tek adresi.
1955'ten günümüze sofraların değişmeyen lezzeti. Ülfet Zeytinyağı.
Enerji verir, stresi azaltır, zihni açar. Kısacası alışkanlık yapar. Meşhur Adıyaman çiğ köftecisi Ömer Aybak. Lezzetin tek adresi.
Uzaklarda bir yerlerde yine kan, yine gözyaşı. Şiddete uğrayan, göçe zorlanan masum insanlar. Türkiye, Myanmar'daki mağdur Arakanlara yardım elini uzatıyor. Başbakanlığın başlattığı yardım kampanyası için siz de kalbinizi açın, ihtiyaç sahiplerine yardım edin. Başbakanlık Myanmar Yardım Kampanyası'na siz de katılın.
Düşüyor. Amanın, amanın dostlar düşüyor. Ay.
Faiz %0,99'a, dosya masrafı 9 liraya düşüyor, bayrama özel krediler geliyor.
Size de almak düşüyor.
Bayramlık kredilerle Türkiye'ye tam destek garantide.
Yüzyıllardır kadınların vazgeçilmez tutkusu değerli taşlar, şimdi tüm doğallığıyla Duru Shine'ın içinde. Yeni Duru Shine duş jeli serisiyle cildinize hak ettiği değeri verin.
Bir tadımlık tam doyumluk. Yeni paketleriyle altın kesim lezzetleri evinizde. Şahin, en iyisi ya da hiç.
52 yıldır damaklarınızda aynı tadı bırakmaya devam ediyoruz. Evliya.
Enerji verir, stresi azaltır, zihni açar. Kısacası alışkanlık yapar. Meşhur Adıyaman çiğ köftecisi Ömer Aybak. Lezzetin tek adresi.
Kart finansı hala olmayanlar. Gökte değil, yerde bulacağınız fırsat. Tam 45 lira para puan. İlk kez kart finansa başvurup onaylananların 15 lira ve üzeri ilk 3 alışverişine toplam 45 lira para puan. 31 Ağustos'a kadar TC kimlik numaranızı 2273'e gönderin. Bu fırsatı kaçırmayın. Kart Finans'ın size de kazandırması bizce mümkün.
Duyduk duymadık demeyin. Ramazan ayı boyunca Pizza Hut'tan küçük boy pizzalı bir süper menü alan Aveyalılara ikinci süper menü anında bedava. Üstelik tüm pizza çeşitlerinde geçerli. Avea her yerde kazandırır.
O adam ne oldu?